Selam arkadaşlar. Acil bir video çekmek istedim. Neden videoyu çekiyorum? Çünkü bir tane nerf geliyor. Nerf'ten önce bilmeniz gereken birkaç şey var. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi nerf hakkında konuşacak olursak GGG dün gece ya da işte bugünlerde bir şey yayınlamış. Burada gördüğünüz üzere bir patch notu yayınladı. İleride olacak olan güncelleme ile ilgili. Burada güzel yanlar var. Hani burada checkpointler ekleniyor, ışınlanmalar gelecek herhalde endgame'e. Sonra endgame tarafında o patlayan, kaos vuran şeyler nerflenmiş. Onlar güzel oldu. Elemental penalty, resistance penaltılar artık T6-11 arasında uygulanacak diyor. Early'de çok sıkıntı yaşamayacağız falan. Kritik vuruşları azalmış falan. Chaos damage'lar azaldı. Ama sonrasında burada nerflerle skill and support gem balanslarla ilgili bir nokta var. Bizi etkileyecek olan. O da neredeydi? Hemen şuradan chain dersek. Hı. Character and item balance'taymış, pardon. Şimdi daha son artık diyor ki chain freeze'le enemy'leri yapmak daha zor olacak diyor. Çünkü diyor artık freeze build up'ı <clears throat> reducing amount of freeze up. Yani bundan sonra daha düşük oranda freeze build up gelecek diyor. Hani biz de aslında bu sayede çok büyük bir clear speed'e sahip oluyorduk. Bayağı da artmıştı hatta son <clears throat> değişikliklerimden sonra bayağı güzel clear atmaya başlamıştı bu build. Burada biraz sıkıntı yaşayabiliriz bundan dolayı. Hani bunun için çözüm yok mu veya ne kadar etkileyecek? Bir monster'la boss fight'larda hiçbir şeyimizi etkilemez. Yani bir 3-4 pack'lik bir monster gruplarında hiçbir şeyimizi etkilenmez. Ama Breach gibi hani çok fazla monster'ın olduğu yerlerde etkilenebilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki de bunun için çözümümüz yok mu? Var. Onun için şuradaki freeze build up node'ları, şurada iki tane freeze build up ve zaten amulete de endgame'de şu climate change'i almayı düşünüyorum. Ama bunun için gerekli olan şu isolation şeyimiz, distillated emotion'ımız, isolation olan çok pahalı. 200x civarı bir şey. Diğerleri ucuz yine 5-10x civarında. Ama o isolation'ı almak biraz sıkıntı olacak. Eğer paranız varsa direkt bunu alın, amulete takın, sorun değil. Paranız yoksa eğer direkt şunu alıyorsunuz. Unbound Force. Bende de şu an o takılı Unbound Force var.
İşte dediğim gibi eğer clear speed'imiz çok fazla düşerse buradaki node'u alıp bir denemeler yapacağım. Eğer sorun olmazsa, ki çok aman aman olacağını düşünmüyorum. Burada da bir freeze build up var. Şurada da bir var ama bu zaten yine şey gerekiyordu. Şuradaki suffering de pahalı olanlardan biri. Hani bunu da almamız zor. Bu şekilde yapacağız. Ama aman aman bir şeyimizi etkilemez. Ekstradan tekrardan nerede o? Şöyle bir Jewel de işimizi görür diye düşünüyorum. Freeze Build Up with Quarterstaff olanlardan. Bunları da cebinizde birkaç tane koyun. 2-3 tane dursun üstünüzde. En kötü buna da geçiş yapıyor olabiliriz. Bu arada şöyle bir Jewel aldım. Şu an gayet güzel işime yarıyor. Hem evasion'ımı arttırıyor, hem damage'ımı arttırıyor, hem attack speed'imi arttırıyor. Tabii eğer bir sıkıntı yaşarsak nerf'ten sonra Freeze Build Up'la ilgili, Freeze Build Up artı Evasion artı diğer o iki node'dan birini veya ikisi de olmazsa da sorun değil. O şekilde yapıp biraz onları deneyeceğiz. Sonra yanılmıyorsam Freeze Build Up eldivene de geliyordu. Öyle bir eldivene de geçiş yapabiliriz. Tabii onları bir test etmemiz lazım. Freeze Build Up'ımızı arttırdıkça Clear Speed'imiz de rahatlıyorsa, artıyorsa öyle bir hamle alırız. Tabii ne kadar azaltacaklar onu da bilmiyoruz. Onun dışında şöyle bir belt'e geçtim. Hani ama bu şart değil. Tamamen deneme amaçlı koydum. Siz bunun yerine güzel resli, özellikle kaos resi yüksek olan bir şey alırsanız bayağı rahatlatacaktır sizi. Sonra Gem Setup'ında ufak değişiklikler yaptım. En önemli değişikliğim Ice Strike'a 6 link koyup işte buraya eklememi yaptım. Herhalde bir öncekinde Close Combat yoktu. Close Combat'ı ekledim. Primal Armament'ı Charge Staff'a ekledim. Sonrasında Tempest Bell'e link koyup Heft koyduk. Burada da ekstradan %30 more alıyoruz. Daha sonra şeyi çıkardım. Şu an skill'i unuttum adını. Sağ kliğimizdeydi. Uzaktan vurum. Tempest Flurry miydi neydi? Onu çıkardık. Onun yerine Cast on Freeze koydum. Tabii Cast on Freeze'i aktif edebilmek için buradan hem şeyi çıkardım. Neydi? Bu can çalma veren. Hemen bakalım. Kanibalizmi çıkardım. Bir de Accuracy veren gem'i çıkardım buradan ki spiritimiz yeterli olsun. Cast on Freeze'i taktık. Frost Bomb koyduk oraya. Enflame koyduk ve Voltaic Mark koyduk. Yani manamız bayağı sorun yaşıyoruz şu an manada ama yine de mana potumuz idare etmemizi sağlıyor. Yine mana regen getirebildiğiniz hani yüzük olur, amulet olur, hani bir şeylere getirebilirseniz avantaj ama hani mana regen gelecek diye de diğer önemli node'ları almamazlık etmeyin. Onlar önemli. <clears throat> Zaten ağaçta mesela şu iki node'umuz vardı. Buraları iptal ettim komple.
Hem <clears throat> yukarıdan dolaştırdım. Hem bu sayede bir jewel slotu daha açtık. Hem de şuradan iki node daha aldım. Bu iki node da critical damage bonus veriyor bize. Bayağı güçlendiriyor. Yani her biri bize yaklaşık 1200 DPS ekliyor şeyimize. Ama tabii işte bu freeze build up'a gitmek gerekirse bu ilk iki node'u iptal edip oraya doğru ilerleyeceğim. Zaten level falan alınca da rahat ilerliyor oluruz. Yani onun dışında hani bu build'de çok bir değişiklik yok. Zaten şu an çekmeyecektim bu nerf olayı olmasaydı. Maksat bilginiz olsun. Ona göre aksiyon alabilecek currency'nizi biriktirin. Öyle aman aman yatırım yapmayın şu an için bu build'e. Bir görelim bakalım hani bu freeze build up'larla çözülecek mi? Çözülmezse yeni bir build'e geçiş yaparız. <clears throat> Belki yeni bir karakter kasarım, bilmiyorum. Yani şu an biraz şey durumdayız. Hani kritik o build nerf. Gelecek patch bizim için kritik olacak bayağı. Bir görelim onu bakalım, önümüzde ne olacak, ne bitecek. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Hani hızlı bir geçiş olsun dedim. Yani şey de yazılı bir guide da vermeyeceğim. Çünkü hani aman aman bir değişiklik yok. Her şeyi buradan görüyorsunuz, aktardım. Gem setup'ını da hızlıca bir böyle göstereyim. Martial Tempo, Inevitable Critical, Close Combat, Ice Bite ve Cold Infusion. Charge Staff'ımızda Glacian, Super Critical, Innervate, Primal Armament. Belimizde Rage Forge, Overabundance, Heavy Swing, Heft, Cast on Freeze'de Frost Bomb, Enflame, Volcanic Mark, Thunder ve Ghost Dance'da değişiklik yok. Combat Frenzy'den Accuracy'yi çıkardık. Wind Dancer'dan Cannibalism'i çıkardık. Üçüncü jewel olarak tekrardan ben gittim bu arada. Rage on Melee Hit. Rage on Melee Hit. İki tane Rage on Melee Hit aldım. Daha rahat olmaya başladı. Ekstradan da şöyle güzel bir jewel aldım. Yani onun dışında aman aman değişiklik yok. Mesela buradan 1 puan, 2 puan da buradan 3 puan kafadan ilerleyip şuradan gayet <clears throat> yüksek oranda freeze build up alabiliriz. Sonrasında paranız varsa zaten Climate Change'i de alın. Unutmayın mutlaka, bu çok önemli. Bu bize direkt Cold DPS'imize göre %25 ekstra hasar vurmamızı sağlayacak donmuş enemy'lere. Hem de freeze build up'ımızı da bayağı bir arttırıyor olacak. Bu iki node'u unutmayın. Alın muhakkak. Onun dışında aktaracağım pek bir şey yok.
Yani yorumlara yazarsınız bir sorunuz olursa, oradan da cevap veririm. Yani hafta sonuna kadar pek aktif olamayacağım, video falan da atamayacağım. Ama dün mesela bir yayın yaptım, gayet güzel geçti arkadaş. Gelen arkadaşlar da oldu, herkese <laughs> teşekkür ederim. Yani yayını yapmaya özen göstereceğim özellikle YouTube kanalında tarafında. Eğer gelirseniz orada da güzel trikler konuşuruz. Hani sohbetimizi ederiz, muhabbetimizi ederiz. Belki güzel trikler buluruz, hemen yapışırız, paramızı kasarız. Bu arada Divine uçuyor. Onu da şimdiden söyleyeyim. Dün akşam mesela 20 küsürlerdeydi. Şimdi 30 küsürlere çıkmıştır. Bakalım hemen. Evet, 40'a bile çıkmış. Yani alın. Bence bu minimum 100-200'e ulaşacaktır. Alın dursun. Tüm paranızı Divine'a çevirin. Ben de hiç Exalted tutmuyorum. Sürekli Divine'da tutuyorum paramı. Size de bunu tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.